Şöyle açayım ben. Şurayı da açayım. Heh. Hiç ayağını şey yapmadan. Oldu mu orada abla?
Oldu.
Şuraya da inşallah şöyle. Ablamızı hatırlıyorsunuz. Ayaklarını rahatsız olan ayakkabısını aldık. Şimdi teslim edeceğiz inşallah. Şükran abla.
Buyur, hoş geldin. Tamam. Gel, aleykümselam, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Arkadaşlar seni çok sevdi. Çok hayır dualar ettiler.
Evet.
Şifan için. Bir deneme yapalım şimdi inşallah.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Öyle mi?
Bir de var ya, herkes dua etti ya.
Ya.
Allah razı olsun.
Çok kişi dua etti sana.
Herkesten duasını aldım. Ama çok güzel olmuş.
Yanaş mikrofonu.
Ay vallahi Şükran abla.
Çok güzel olmuş.
Bir bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Ya.
Vallahi Allah razı olsun. Oldunuz.
Güle güle kullan abla.
Ama canım benim.
Biz de senin bir evladınız.
Tabii evladımsın. Sevindim, herkesten dua aldım. Herkesten Allah razı olsun.